<laughs> Kızlar ben sarma sarıyorum biliyorsunuz. Instagram hesabımda da paylaştım. <coughs> Muhteşem kuruluklar hazırladık. Muhteşem yapraklar bastık ve sizlere gönderdik. Tabii YouTube kanalımdakiler henüz o yapraklardan satın almamışlardır. İnşallah seneye. En güzel kuruluklar, en güzel sarmalar, en güzel dolmalar Sofyanın arka bahçesinden alınır, sarılır ve yapılır arkadaşlar. Herkes kendine göre dolma tarifi vermiştir. Herkes kendine göre bir yöntem geliştirmiştir. Tabii ki benim annemin de bir yöntemi vardı. Bizler hafta sonu, daha doğrusu pazar günleri, haftanın en güzel günü olarak belirlendik. Rahmetli anneciğim o zamanlar bizlere böyle sarma, mantı, şiş börek, yani biz ağır yemek derdik ya da kendimizi o gün çok önemli hissederdik. Evet, bugün pazar, annem bugün bizim için harika bir şeyler hazırlayacak. Anneciğim de hafta sonuna doğru ne kaldıysa evde sebze olarak, domatesler pörsümüşse, biberler pörsümüşse hemencecik değerlendirir, dolma doldurur, sarma sarardı. Ben de o yöntemi hiçbir zaman es geçmedim. Her pazar mutlaka ya sarma, ya mantı ya da annemin geleneğini sürdürdüm canlar. Şimdi Sofyanın arka bahçesinde, yani Instagram sayfamızda biz yaz sezonu itibariyle salçalıklara, kurulara başladık. Bol bol tarladan topladığımız domateslerle sizlere harika salçalar yaptık ve o salçalardan bir iç hazırladım. Sarma harcı hazırladım. Bu sarma harcının içinde neler var? Soğan var, sarımsak var. Çünkü biliyorum merak edeceksiniz. Ablacığım çiğden mi yaptın? Evet, çiğden yaptım. Zeytinyağı var. Şurada güveç tencerem var. Kurbandan kalan kemiklerimi koydum içerisine. Ve birazını güveçte, odun ateşinde pişirmeyi planlıyorum. Burada neler var? Burada lokmalık patlıcanlar var. Bu lokmalık patlıcanları ben seviyorum. Biraz daha kalın oyuyorum ben bunları. Şurada biliyorsunuz bizim ekibimiz kalabalık. Çalışanlarımız var. Çalışanlarımızdan Esma'cığım bu şekilde bir dolma seviyor. Züleyha kabağa bayılıyor. Muhammedciğim böyle minik minik biber dolmaları seviyor. Ben gurme bir <laughs> lezzet olarak kapyayı seviyorum. Tabii ki sarma olmazsa olmazımız. Biz bu sene hepsini, bu gördüğünüz hepsini bir bağda birleştirdik. Yani 50 tane, 50 adet olan bir bağ oluşturduk. Bakın ben sizler gibi ince ince saramıyorum çünkü vaktim yok. Hızlı hızlı sarıp geçmek zorundayım. Şimdi böyle anlattığıma <laughs> bakmayın.
Hala acemiyim. Hala <laughs> nasıl konuşulur pek bilmiyorum. Ama arkadaşlar siz de sevdiklerinizi en güzel yemekleri, en güzel sarmaları, en güzel dolmaları ve dolmalıkları almak istiyorsanız, yapmak istiyorsanız Instagram hesabımızı takip edin. Oradan güncel stoklarımıza ulaşabilirsiniz. Yaprağımız yok ama diğer ürünlerimiz mevcut canlar. Afiyet, şifa olsun. Sevgiyle kalın.